Dijitalleşen şirketlerde bu hafta dijitalleşen bir şirket değil, dijitalleştiren bir şirketin ofisine geldik. PEAKUP'ın ofisindeyiz şu anda. Yanımda da PEAKUP Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Toprakçı var. Merhaba Ahmet.
Merhaba Ahmet.
Ahmet, öncelikli olarak çok teşekkür ederiz. Bizi ofisinize davet ettiniz.
Keyifle, çok mutluyuz biz de. Hoş geldiniz.
Ahmet, şöyle başlayalım. Neler yapıyorsunuz? Yani şirket olarak neleri geliştiriyorsunuz? Hangi hizmetleri sunuyorsunuz?
Ee, bizim servis tarafında yaptığımız işler var. Burada Microsoft'la beraber çok yakın çalışıyoruz. Office üç yüz altmış beş gibi, Azure gibi platformların aslında kurumların bulut teknolojilerine geçişini sağlıyoruz. Hı hı. Uzun yıllardan beri belki bunu Türkiye'de yapan ilk şirketlerden biriyiz. Bunun ötesinde iş zekası tarafında yaptığımız veri ambarı ve iş zekası raporlama projeleri var. Kurumsal uygulama geliştirme çalışmalarımız var. Gene Microsoft'un Power Apps platformlarının üzerinde. İnsan kaynakları hizmeti sunuyoruz bunun haricinde. Bir de tabii ki bu platformların üzerinde geliştirdiğimiz kendi ürünlerimiz var. Bir internet platformumuz var, Velocity. Türkiye'de ve dünyada çok sayıda müşterisi var. Sign and Go isimli bir e-mail imza yönetimi platformumuz var. Gene bunun da Türkiye'de ve dünyada çeşitli rakipleri var. İyi ürünlerimizden bir tanesi. Passgate diye de bir parola sıfırlama platformumuz var. Kullanıcılar kendi parolalarını unuttuklarında kolaylıkla sıfırlayıp devam edebiliyorlar. Bizim ana çalıştığımız ürünler ve servisler aslında bu şekilde.
Bayağı geniş bir yelpazeden bahsediyoruz aslında, değil mi Ahmet?
E, doğru, yüzlerce müşterimiz var. Hem Türkiye'de hem dünyada. E, teknoloji tabii ki e, çok hızlı bir tempoda ilerliyor. Biz de orada modern teknolojilere uygun hem uygulamalar geliştirmek hem de aslında bu uygulamaları e, firmalara ilk sunan yer olmak için her gün gayret içerisindeyiz.
Peki ben şunu da merak ediyorum. Şimdi farklı farklı alanlarda hizmet veriyorsunuz. Pastadaki payı en çok hangi alan alıyor?
Şimdi bunların hepsinde kendi ürünlerimizle ilişkili çok ciddi bir çabamız var. Özellikle globalde ihracatı arttırmaya yönelik. Bir yandan Microsoft teknolojileriyle ilişkili danışmanlık tarafı özellikle pandemi sonrası bu dijitalleşmeyle birlikte çok ciddi manada hızlandı. Öncesinde biz bulut teknolojilerine daha önceden bahsederken çok zorlandığımız dünyalar oluşabiliyordu. Daha büyük kurumların daha rahat geçebildiği, bir taraftan da büyük kurumların biraz daha geleneksel yaklaşabildiği. Ama pandemi dünyada ve Türkiye'de hayatımızı oldukça değiştirdi zaten. Dolayısıyla Microsoft Teams ürünü başta olmak üzere o yaygınlaştırma projeleriyle ilişkili ciddi bir efor içerisindeyiz. Aslında hem servis tarafı hem ürün tarafı ortak payda da buluşuyor bizim ciromuzda.
Evet, e, şimdi tabii pandemi süreci de bu dijital dönüşüm konusunda e, gerçekten öncü oldu. Hı hı. E, baktığımızda araştırmalar da zaten bunu gösteriyor. Şunu ben sormak istiyorum. Şimdi hibrit çalışma dönemi geldi, uzaktan çalışma dönemi geldi. Acaba hangi Microsoft'un ürünlerini hı hı. daha fazla kullandınız bu dönemde?
Şöyle, Şimdi pandemi hayatı geri dönülmez bir şekilde değiştirdi.
Kesinlikle.
Ya söylediğin gibi artık çalışanlar uzaktan çalışıyor. Bizim bir developer'ımızın illa İstanbul'da oturması şart değil. Türkiye'nin herhangi bir yerinde, hatta dünyanın herhangi bir yerinde olabilir. Bu her şirket için böyle. Bu dinamiğin içerisinde de şirketlerin çalıştıkları hayatı, ortamı uzaktaki çalışanlara da yansıtabilmesi lazım. Burada Microsoft Teams platformu çok önem arz etti. Bunun ötesinde bizim Velocity ürünümüz var.
Hı hı.
Bir dijital intranet platformu. İnsan kaynaklarının işte duyurularını görebildiği, servis saatleri, yemek menüsü ya da şirketin içerisindeki tüm o formlar, süreçler, S A P'den çalışanların kendi bordrosunu görmesi gibi durumlar. Bunların hepsini Teams'in içine koyduğumuz Velocity uygulamasıyla müşterilerimiz kullanabiliyorlar. Bu da çok tempo kazanan uygulamalarımızdan biri oldu bu süreçte.
Ahmet, şöyle devam edelim. Biraz önce farklı ülkelerde hizmet verdiğiniz servisler ve hizmetler olduğundan bahsettin.
Hı hı.
Acaba hangi ülkelerde şu anda hizmet veriyorsunuz ve gelecekteki planlarınız neler?
Şimdi Türkiye'nin haricinde Londra'da bir ofisimiz var. Çok yakın zaman içerisinde Dubai'de doğu tarafına hizmet vermek için bir ofis açıyor olacağız.
Hı hı.
Bu sürecin içerisinde Türkiye'den zaten hali hazırda Orta Doğu'ya ve Avrupa ülkelerine, hatta Amerika'ya ihracatımız var. Ee, geçtiğimiz yıl e, TİM'de hizmet ihracatçıları arasında e, şampiyonluk derecelerine girdik, ödüller aldık.
Öyle mi? Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. E, ama bir taraftan da şunu söylemek lazım. İhracatın motivasyonu, sonuçta Türkiye'nin daha ileriye gitmesinin önünde e, ihracat yapabilmeliyiz ki, bir de ithal girdisi az bir ihracat yapabilmeliyiz ki daha çabuk e, istediğimiz noktalara gelelim. E, dolayısıyla ben yazılım ihracatını, teknoloji ihracatını çok değerli buluyorum. Bu motivasyonlarımızdan bir tanesi. Bir diğeri de bizim ürünlerimizi Amerikalı bir markanın altında bir donanımımız var, örneğin Passgate. Amerikalı markanın altında aynı veri merkezinin içerisinde görmek ya da global bir müşterinin ben artık globalde Velocity kullanıyorum kararını verebilmesi bizi şöyle motive ediyor. Firmalar Türkiye'de ya da dünyada artık o kullandığı yurt dışı menşeli ürünü değiştirip PEAKUP'ın ürünü kullanabiliyorsa biz bunu İngiltere'de niye yapmayalım, Dubai'de niye yapmayalım diye de bir motivasyonumuz var. Dolayısıyla ihracat önemli bir gündemimiz.
Ahmet, gerçekten tebrik ediyorum. Dijitalleştiren şirketler tarafından önemli bir başarı hikayesi yazmışsınız. Tebrikler.
Tabii burada şunu da eklemek istiyorum. Bizim gibi teknoloji firmalarının en önemli değeri aslında çalışanları, bizim ekibimiz. Biz ekibimizle ilişkili son derece hassas olmaya gayret ediyoruz. Bu kapsamda da Yıllardır Great Place to Work'te en iyi işverenler arasında yer alıyoruz. Hatta bu yıl ilk üçe girdik bu tarafta. Hem kadınlar için en iyi iş yeri olma konusunda hem e, genel olarak I T sektöründe en iyi işveren olma konusunda e, önemli bir heyecanımız var. Kendi içimizde atölyelerimiz var, çalışanlarımızın hayallerine destek olduğumuz programlarımız var. E, dolayısıyla gündemimiz bir taraftan da çalışanlarımız bizim en değerli paydaşımız.
Yolunuz açık olsun Ahmet.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kal.
Sağ ol. Görüşmek üzere.